Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün köfte yapıyoruz. Ben köfteyi çok severim.
Ne köftesi?
Önümüzde ne var?
Bir dakika. Önce ben bir şey sorabilir miyim Melih?
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Melih bugün tavuk köftesi yapacak. Çok seviyor. O yüzden ben bugün Melih'e yaptıracağım bunu.
Arkadaşlar önümüzde
Malzemeleri mi söyleyeceksin?
evet.
Tamam.
Bunlar bilmiyorum adlarını.
Bunlar baharat. Yeni bahar. Bir dakika ben söyleyeyim mi anneciğim? Yeni bahar var, köri var, karabiber, isot var, kırmızı biber var.
Baharat.
Soğan,
Soğan, yumurta, un,
un, galeta unu,
şunu,
maydanoz,
bu süt,
tavuk eti.
tavuk.
Tamam oğlum. Önce sen tavuk etini boşalt. Karıştırma hazırlıklarını. Bir göğüsten yapıyoruz arkadaşlar.
Elime geldi.
Tavuğun göğsünü. Tamam. Şimdi yumurtayı at anneciğim üstüne.
Yumurta mı?
Hı hı. Şimdi sırada ne var? Soğanı atıyoruz.
Nerede şu şey?
Soğan çok mu acaba? Belki.
Oy. Anneciğim şunun üstüne bakar mısın bir?
Çok güzel oldu evet. Biraz tuz atalım. Şöyle bir dakika. Tuz atıyoruz.
Bilmiyorum. Anne.
Bir dakika Melih, onları bence önce bir şey yap. Karıştır. Şimdi sen karıştıracaksın.
Ne? Önümde mi?
Hı hı. Hepsini birbirine karıştır oğlum. İki elinle birine birleştirebilirsin. Hani hamur yoğuruyorduk ya birlikte. O şekilde yapabilirsin. Bu arada arkadaşlar tavuğumuzu blenderdan geçirdik. Kıyma şekline getirdik. Ondan sonra. <laughs> Sevmedin mi?
Gözü nereye?
Hadi oğlum biraz daha karıştır.
Arkadaşlar şimdi ben karıştırmaya başladım. Gözlerim yandı. O yüzden videoyu durdurduk.
Kaşıkla karıştırıyoruz değil mi? Evet, şimdi kaşıkla karıştırıyoruz.
Ama çok zorlandım anne, sen karıştırır mısın?
Tamam anneciğim, bir saniye. İstersen şey yapalım mı Melih? Arkadaşlar biz biraz da süt koyduk. Eğer kıvamı biraz daha katılaşırsa gene koyacağız. Şu an şey koy oğlum.
Ne?
Galeta ununu dökebilirsin.
Bunu mu?
Hı hı.
Biraz dur oğlum. Şimdi biraz daha karıştıralım. Eğer kıvamı şey olursa koyarız.
Ellerim dondu.
Tamam, sen karıştır Melih biraz.
Elimle mi?
Kaşıkla karıştır. Ondan sonra elinle dolarsın.
Oh. Toz.
Elinle karıştırmak istiyorsan elinle karıştır hadi. Çünkü öyle biraz zor oluyor.
Ellerimin ayağıma geldi ya.
Tamam, karıştır anne.
Elimle mi ya? Elimle mi? Karıştırma bana. Gıcıklaştı.
Melih ne yapıyorsun annem? Süt de kattık biraz. Galeta ununu kattık arkadaşlar. Geriye ne kaldı? Baharatlarımız kaldı. Baharatları atalım mı oğlum?
Atanın.
Hadi sen at.
Asasım. Asasım.
Her tarafına dökebilirsin.
Asasım.
Tamam.
Asas mı?
Tamam, karıştır şimdi.
Nerede başka?
Elinle karıştıracaksın.
Gittin dostum. Gidin dostum. Dostum. Gidin oynayın.
Şu Melih sütün bardağını verir misin? Yarım çay bardağı da şey koyacağız. Yağ.
Sana giysem giysem oynar nasılsın? Aman.
Dök oğlum, yağı da dök. Melih yağımızı da dök.
Ay yağlı bıçak oldu her yer.
Tamam.
Ben sana
Böyle böyle karıştır Melih.
yanlarına fıs fıs, hamuruna fıs fıs, anasına fıs fıs, iğnelerine.
Melih'cim güzel bir şekilde yoğurdun mu annem? Maydanozu da atayım mı ben? Onu da karıştıracağız.
Ben atacaktım ama anne.
Ama senin ellerin bayağı bir şey oldu ya bak.
Ben alırız.
Tamam at, böyle alıp da atabilirsin.
Ah. Aa, ellerim.
Karıştır yine de.
Git git git. Ellerim pes oldu. Annesi. Uy, git buradan.
Arkadaşlar unumuzu attık. Sütümüzü attık. Sonra bardak attık, un attık, tuz attık.
Baharat attık. Tuz attık.
Sonra un attık. Sonra
Et atmıştık. Galeta unu atmıştık, tavuk eti. Yoğurma işlemini tamamlayacağız. Sen eğer biraz şey yaparsan, seri olursa. Ondan sonra kızartma işlemine geçeceğiz ama kızartırken sen yapmayacaksın, ben yapacağım, tamam mı?
tamam.
<clears throat> Evet, düğün geçiyor şu an.
En sevdiğim bebekken bıttı da bıttı da oynuyordum gelinler var.
Değil mi oğlum? Melih, burada Ramazan davulcuları çok güzel çalıyordu değil mi?
Evet.
Sen de balkona çıkıyordun. Nasıl oynuyordun? Tamam. Şimdi büyüdün artık değil mi?
Evet.
Şimdi büyüdün. Artık böyle köfte bile yapar oldun. Nasıl, kıvamı güzel oldu mu Melih artık? Pişebilir mi?
Evet. Bak ne yapacağım şimdi anne.
Ne yapacaksın? Oo, sen çiğ köfteciler gibi oldun ya, değil mi Melih?
Evet.
İstersen şekil vermeye başlayalım mı? Nasıl şekil verelim köfteleri? Yuvarlak mı olsunlar?
Yuvarlak.
Dörtgen mi olsunlar?
Dörtgen.
Dörtgen yapabilir misin?
Evet.
Yap bakalım.
Nasıl yapayım? Sen yapacaksın anneciğim. Kamerayı ben tutayım hemen. Yıkayıp sen yap.
Hı, bak güzel alıştın işte yoğurmaya. Böyle yoğuracaksın. Peki Melih, bu köfteden yiyecek misin?
Yiyeceğim.
Bu hamur değil. Köfte harcıyla birlikte karıştırdık o tavuk göğsü.
Tavuk göz. Allah'ım ya yaptım. Bir şeylere karıştırıyor bu insan. Her gün video çekerken.
Neyi karıştırıyorlar mesela?
Oyun hamurunu, nasıl oyunu bilmem neyine. İşte ya. Oo, daha da çok anlayacağım. Andım andım kokum cins. Nereye andım? Baba baba baba. Buradayım, buradayım, buradayım.
Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur dur dur. Dur.
Tamam Melih, biraz daha karıştırdın ya, artık yeter. Bence şekil verelim hadi. Sen şekil ver. Yuvarlak yap bir tane. Kızartacağım ben hadi.
Dur. Dur ya. Şu taraf. Anana.
Oo, çok güzel yaptım bakayım. O kadar büyük mü yapacağız köfteyi?
Evet.
Oo, bayağı büyük oldu. Buna koyabilirsin sen köfteleri. Ben de kızartırım hadi anneciğim.
Arkadaşlar şimdi ben yemeği şeklini bitirdim. Annem de kızartacak.
Ama bu çok büyük değil mi Melih?
Büyük de Bismillah diye yiyeceğim işte.
Ne diyeceksin oğlum?
Bismillah.
Bismillah mı?
Evet.
Bence biraz daha onu şey yapabilirsin.
Şu yuvarlamayı unuttum. Şunu şöyle yapmayı unuttum. Ne yapayım ya? Yapamıyorum işte ben yuvarlakları.
İkinci köftemiz.
Ay.
Peki Melih, bunlar neye benzedi böyle anneciğim?
Fıstık fıstık.
Ne fıstığı?
Fıstık fıstık.
Fıstık köfteler mi?
Fıstık fıstık. Fıstık fıstık. Fıstık fıstık. Fıstık et. Etine bir şey.
Melih.
Arkadaşlar çok güzel oldu. Dup diye.
Arkadaşlar eğer beğendiyseniz
Abone olmayı, like atmayı
bir de yorum atmayı unutmayın.
unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakal.